Merhaba arkadaşlar, ben Cenk ve bugün Minecraft Hexxit serisine devam ediyoruz. Yanımda Ahmet var.
Merhaba.
Arkadaşlar, e, serverda çok fena sorunlar oldu. Yeni server kurmak zorunda ol-, kaldık. Tekrar baştan başlamak yerine, e, Game Mode'dan biz de olanların sadece yarısını aldık. Yarısından da azını hatta. Ben örneğin Ahmet senin aldıklarını söyle.
Kazma, kılıç, ok, yay. Bir de tabii ki şey.
Yani
E, neydi onun adı? Demirden bir zırh.
normalde zırhımız elmas olmasına rağmen hani Game Mode'da çalışmamak için zırhımızı da hatta demirden yaptık. Örneğin benim daha çok asam vardı. En az beş tane asam vardır. Ben ama sadece iki tanesini aldım. Yani sonra nedir ona da? Ahmet kurdu, kuracak artık serverları. Biz de yavaştan artık maceramıza devam edelim. Ahmet,
Ben aşağı atlıyorum.
cam basayım da bari ölme. Tamam, aşağı atlaya atlaya iniyoruz. Ben de aşağı atlaya geliyorum böyle.
Ben aşağıda.
Aşağıda mısın? Tamam. Teleport kullanmayalım mümkün olunca. Lag falan oluyor zaten. Ölmem inşallah şuradan. Evet, ölmedim. Güzel. Ee, köy gördüm Ahmet ileride. Gel beraber bir köye gidelim.
Arkadaşlar bir de bu sıkıntı e, bende premium olmadığı için e, Hamachi server falan açıyoruz böyle. Ondan oluyor.
Ya, Ahmet yakında premium'u alacak inşallah.
Yani, hele bir bakalım da durumlara.
Premium'ları şey yapar, alınca daha güzel videolarımız olacak tabii ki. Orada feci lag var.
Oo, oo köy.
<clears throat> Orada arkadaşlar, e, bugün, e, daha yirmi dokuz Ekim değil. Kaç şu anda? yirmi sekiz Ekim değil mi?
Evet. Saat.
Arkadaşlar yarın, e, saat hatta şey elli geçiyor, on bire. Yakında yirmi dokuz Ekim olacak. Herkesin, e, Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz. doksan birinci yılda he, hatırlıyorsam. Doğru değil mi? Yani doksanıncı yılda şey, evet doğru.
O, evet.
Herkesin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Buradan herkese güzel kardeşçe yaşamak dileğiyle yani.
Evet.
Kimseyi ayırt etmeden.
Cumhuriyeti Cumhuriyet gibi yaşayalım arkadaşlar. Buradan da bir mesaj yollayalım öyle. Evet, köyü yağmalamaya başlayalım.
What the fuck?
Hatta ee, <laughs> bu, bölüm, bu bölüm yapalım mı Ahmet?
Neyi?
Şu an bizim tasarladığımız şeyi.
Hacı o, onu ben game modda bir hatıra düşündüm. Bu bölümde olmaz yani sanmıyorum.
Ha, başka bölüm yapalım, tamam.
E, Cenk şey buldum ya. Senin tabelalar falan.
He he, güzel, yanına geleyim. Arkadaşlar e, bu bölümden önce küçük bir bölüm gelecek, iki üç dakikalık. Onu izlemeyi unutmayın. Yalnız güzel köymüş la burası da. Aslında ee, daha erken değil mi bizim şey için?
Ne?
Ee, Tinkers için erken değil mi?
E sadece buldum ben. Sen onu...
Aslında bu yok yok, şunları alayım ben. Hani şey var ya, parçaları.
Ha ben parçalar için sana söylüyorum zaten.
Ha, parçalarını çöktüm hemen. Şeyler falan yaparız. Bir de obsidian şey varmış. Parçaları çöktüm, ben çantamın içine koyuyorum.
Hacı köyde bir şey yok ya.
Evet, köy boş gibi. Gidelim bence savaşmaya. Hemen başlayalım. Şunları hemen şöyle hepsini koyalım. Çantamda kalsın. Gidelim Ahmet savaşa. Ee, hangi yoldan gidelim? Seni ta- takip mi edeyim yoksa?
Kuyu var. Atlasak mı acaba? Burada bir şeyler olabilir mi?
He he, şu tuzak burası.
Atlayayım mı?
Yok hacı, atlama. Ben güvenli bir şekilde oraya inebilirim ama.
Daha hiç girmedik ya Cenk. O yüzden diyorum.
Ben girdim ben girdim.
Videoda girmedik.
Videoda da girdik. <laughs> Yukarıdan şimdi lavlar dökülecekti herhalde. Hiçbirini kırma Ahmet, hiçbirini kırma, tamam mı?
Ay gerçekten lav var yukarıda Cenk.
Evet, ondan gel bence. Evet, şuradan nasıl çıkacağım? Ben sana merdiven kurayım hemen. Gel Ahmet. Ahmet. Hey, çıktın değil mi? Kurtuldun oradan.
Cenk tepeme lav düş... Oo.
İşte bak, bunun tuzağı da bu.
Bir şey kırmadık, lav sen mi açtın?
Yok yok, lavı ben açmadım. Bir şeyi kırdım da oradan düştü. Hiç Efsun basmadım kılıcıma. Bassam mı bir tane?
Ben hiçbirine basmadım hacı.
Zırhları ve şey Efsun'a basmayacağım ben.
Ben benim yayımda efsun var arkadaşlar.
Erkenden güzel savaşlara başlayalım böyle.
Archer.
Hadi bataklıktan geçelim Ahmet, gel.
Ha. Bataklıktan mı geçelim?
Aha, bataklık karşıda güzel bir şeyler var gibi hissettim.
Terazi burcuyum, hislerime güven. <laughs> Keşke şey olsaydı ya. Frozen bot. Ha arkadaşlar yorumda ben yorumlarda gelen soruları cevaplayayım. Ee, Hexxit ile ilgili bilgi soruları var. Örneğin suyun üstünde koştuğunuz bot falan diyordu. Bir arkadaş sormuş. Ahmet neredesin lan?
Oğlum ben bir sürü yaratık var lan burada.
Neyse e, çekişiriz diyeceğim de artık çekişmeyelim. Neredesin?
Şey. O bana bir şey vurdu.
Gel gel gel, sen bataklığın karşısına doğru git.
Bak beni görüyor musun? Bir dakika bak.
Seni göremiyorum.
Ben seni görüyorum bak. Ben, e, bak.
Ha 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 Riyaz gel. Yani şurada bir şey gördüm. Aha, arkadaşlar suyun üstünde nasıl koşuyorsun diye bir e, soru gelmiş. Arkadaşlar e, arkadaşın adını tam hatırlayamadım. Neyse inşallah bunu izler. E, videoyu görür. E, Frozerit Bots. E, şuraya yazıp hatta göstereyim. Fro Freeze Freeze. Ha şu. Frezerit Bots. Arkadaşlar bu. E, genelde yapımı normal şey bot yapımı gibi. Ama meteor şeylerine yapıyor, kalıntılarına yapıyor. Meteorları da etrafta bulabilirsiniz. Aha, limbo geçidi. Giriyor muyuz?
E, girelim mi Limbo'ya?
Bence girelim. Limbo'ya düşmemeye çalışalım.
Giriyorum o zaman.
bir, iki, üç gir. Ne oldu lan?
Girdin mi?
Hayır sen çık be. Tamam, kapı oluştu. Şimdi girebiliriz. Gir.
Aa ben giremedim.
Gir şimdi, açtım. Heh. Şimdi hacı. Bir dakika.
Dur bir dakika. Kırayım mı onu?
Onu mu? Hayır kırma bir.
Şunu kırayım mı?
Bir dakika arkadaşlar, müziği kapatayım. Korkunç müzik. Müzik de değilmiş o sesmiş.
Cenk ben kırdım demiri.
Değil mi? Kırdım mı? Ben de şurada devreyi kırdım, tamam.
Demiri kırmasaydın keşke lan.
Patlama sesi. Geri geri geri. Gel şuradan geçelim diyeceğim de.
Hile olmasın.
Çekme. İnşallah hileden saymaz.
Aşağısında su var gördün mü?
Su mu?
Ha.
Atlayalım mı suya?
At atlıyorum ben.
Ben atladım. Evet. Yani ağaçların dibinde geldi bir şeyler oluyordu burada.
Cenk.
Hayır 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 hayır. Önce bir kolaçan edelim etrafı.
Glowstone'ları falan toplayalım. Bir dakika bu. Oh, hata.
Öldük.
Ölmedik ölmedik, kurtuldum. Ölüyor musun Ahmet?
Ölüyorum ben.
Game çıkış yap. Ha. Şey, game rule keep inventory true. Değil mi?
Evet.
Keep inventory true.
Sen nasıl becerdin onu aktif hale getirmeyi?
Bir şeyi kırdınca hemen düştü. Ha, neyse Ahmet gel, buradan yol devam ediyor.
Nereye kayboldun ya?
İlk, ilk yerdeyiz. İlk kırdığımız yerdeyiz direkt. He, tepeden düşmüş. Gel Ahmet şuradan gidelim bence, devam edelim.
Gel. Demir kapı var, açıyorum.
Aç.
Giriyorum.
Girdin mi?
Girdim.
Bir dakika.
Şimdi burada ölür müyüz acaba?
Sandık, bir dakika sandık. Tuzaklı falan da değil. Elmas falan çıktı içinden. Buğdayları almıyorum.
Alma, dur.
Fabric of Reality'yi aldım ama.
Neyi?
Fabric e, şey şu. Şunu alıyorum. Karanlık olan madde.
Ha. Tamam.
Gidelim.
Cenk kısalıyor, Cenk kısalıyor.
Kısılıyor, kısılıyor. Bekle bir Ahmet.
Cenk hala kısalıyor.
Çok fena kısalıyor. Gir gir gir. Tamam.
Başka başka kapımız var mı ya?
Başka mı?
Hı.
Arayalım.
Aa, yukarı çık, nasıl çıkacağız?
Altımıza koya koya çıkarız. Bir şu kısılmayı ben mi çözüp geliyorum?
Sen nereye girdin?
Bir dakika, ben o şeyi kapatayım.
Demir kapıda mısın?
Kırılmıyor blok. Çıkma, ileri ilerleme sakın. Sen içeride bekle, ben burayı halletmem lazım. Bir girer misin geri kapıya?
Ha, açamıyorum ki kapıyı.
Hadi ya, ikimiz takıldık burada. Ne yapacağız? Bir dakika.
Üstünü kırmaya çalışsana abi. Bir çekilsen.
İşte çekilse onun için senin su yapacağım. Soğumuyor musun? Ah, game mode yazsak mı?
Hayır ya, birimiz çıkışını yapsa.
Sen çıkış yap gel. Bende lag oluyor ya. Tamam. Ki de, dediğine kadar gelme. Tamam mı?
Kapıdan geç, gireyim.
Lan Ahmet.
Ne?
Ee, nasıl olacak ki şimdi?
Ne?
Geldiğin an ışınlanman lazım.
Ne oldu ki?
Love.
Ben girdiğim an beni çekmen lazım o zaman.
Yani geldiğin an seni çekeceğim.
Hazırladın mı?
Bir dakika.
Yani T P Riyase'yi Cemel Ses. Cemel Ses gel.
Girdim. Çek.
Abi farklı boyuttasın. Gel gel, kapıdan gir direkt. Kapıdan gir. Gir suya, gir suya. Farklı boyutta diyor. Heh. Şimdi orada lav var. Peki nasıl yapacağız şimdi? Ee, hangi kapıdan girebiliriz? Şu sudan ben yukarı doğru çıkıyorum. Akıntı vardı ya.
Ha.
Elmas bloğun. Belki burada kapı falan vardır. Maksatıyla bu. Ama gerçi ben kazmama ekstra özellik basabilir miyim kazmama?
Ne gibi?
Kazmaya verimlilik falan basalım mı kazmaya?
Ben bastım kazmaya ya.
Kazmaya basalım, tamam. Hızlı kalsın.
Şu ka- abi bek biz yani kazma kazma süresi beklemeyelim diye yani.
Tamam. Şeyi nasıl yapacağız diye düşünüyorum ben şu anda. Ee, buradan nasıl çıkacağız? Şu yukarıdan çıkabiliriz ya da gel Ahmet ya, yukarıdan çıkalım.
Ben çıktım.
Hangi? Ha ben direkt şey yukarısından diyorum. Yukarıda var mı geçit falan?
Dur bir dakika.
Ben yukarı çıkıyorum altıma koya koya. Çıktım. Şurada bir yerde elmas var Ahmet. Burası neresi böyle ya? Buranın kapısı nerede? Ben o kapıyı merak ediyorum.
Bir saniye.
Elmas bloğu al. Sonra gel bence.
Daha aşağıya kazmayı düşünüyordum da şimdi düşersem.
Yok aş aşağıda kazma. Direkt limboya ışınlar bize. Gel yanımıza, hatta yukarı doğru çıkıyorum ben. Te çekişiriz.
Ha doğru.
Lapis lazuli blok falan. Of. Çok karanlık ya, görünmüyor.
Şu girdiğimiz kapıya çıkmayacak mıyız biz?
Oraya çıkıyorum ben. Çeke çekersin, çekiliriz yani.
Ben de çıktım.
Ha evet.
Aa Cenk.
Ha, duydun mu?
Beni bir yere gönderiyor. Aa Limbo.
Vallahi mı?
Vallahi.
Oradan çıkışı bul acil. Hasiktir, beni de gördü. Neyse, Limbo'da öldüğümüzde gerçek dünyada doğduğumuzu herkes biliyor.
Aşağı doğru kazarsak ne olur?
Aşağı doğru kazarsak ölürüz ve gerçek dünyada doğarız.
O zaman e,
Evet, Limbo bölümümüzü izlemeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Burasının adı Limbo. Ee, namı diğer hiçlik. Hiçlik de değil aslında. Çok garip bir yer burası. Korkunç bir yer.
e, arkadaşlar artı dokuz elli.
Anca buradan ölerek kurtulabiliyoruz ya da geçitler var. Geçitleri aramak uzun süreceği için biz ölelim. Sonuçta keep inventörümüz var. Yalnız bizi nasıl yakaladı orada ya yaptığımız hileyi? Gö-, gözüm, gözüm biri şişti böyle büyüdü. Anladı, yaptı, gördü bize. Aynısı tek kitapta var Limbo'nun mantığı. Ama o hile yani göz yok. Tamam, ben öldüm. İyi, bizim dünya.
Oha ne ya?
Bizim dünyadayım. Dünyaya geldim.
Lav mı bu?
Oh. Evet, feci lag var. Şu, o kadar iyi ki yüksekten düştüm, canım gitmedi. E, bloğu kırdım, blok şu olmadı. I see. İnşallah ölmem. Ha, diamond. Evet, iki canım gitti. Ahmet, yani sen öldün mü?
Ben arazi indiriliyor dedi ve gitti yani.
E, çık gir yap bence. Ben de lag'ı düzeltmeye çalışayım.
Abi yani arazi indiriliyordu da kaldı şu an.
Öldükten sonra mı yoksa Limbo'ya geldim mi?
Kırmızı bir şey. Aa, bağlantı kaybedildi dedi.
Ha. Aynen, soru gitti. Neyse, ben de bölümü bırakacaktım burada. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.